Çok.
Şimdi abi klasik mirasa gelelim Fatih. Şimdi ben geliyorum esas size anlatmak istediğim konuya. Bir gün Filiz Çağman Hanım beni Topkapı'ya çağırdı. Evet. Filiz Çağman o zaman müdür. Celal gel dedi. İsviçre'den bir ekip geldi. Ptolemaios'un atlasına bakıyoruz. Bu Ptolemaios'un atlası abicim Fatih Sultan Mehmet'in toplattığı kitaplardan dünyadaki en eski üç Ptolemaios'tan biri ve en kıymetlisi.
Ve şu anda
Fatih okuyor onu.
Şimdi dinle, dinle abicim, tamam mı?
Okur onu.
Ben gittim, karbonize olmuş, mahvolmuş kitap. Ee, bir restoratör getirilmiş, Robert Fuchs, Karl şeyden, Köln'den. Ee, işte bakılıyor buna falan. Ee, ben adamlara dedim ne yapıyorsunuz? Dediler ki biz Ptolemaios en son edisyonu bin sekiz yüz elli beşte yapılmış, yenisini yapıyoruz. bin sekiz yüz elli beşteki bu kitabı kullanamamış. Bunu kullanmak istiyoruz. Ee, ultraviyole ile okuyorlar. Karbonize olmuş tamamen falan.
pardon.
Ondan sonra adam da ikide bir de diyor ki bunun restore edilmesi lazım. Filiz Hanım beni bir kenara çekti. Celal dedi. Para yok dedi. İstedim yok diyorlar. Hı. Sen öder misin? Dedim soralım ne kadar? Sordum. Ya dedi otuz bin euro. Dedim şaka ediyorsun herhalde. Yok dedi adam Robert Fuchs, otuz bin euroya yaparız. Ya dedim hemen yazayım çeki. Yok yok dedi. Tamam anlaştık. Filiz Hanım'la anlaştık. Filiz Hanım emekli oldu. Şimdi Ankara'dan para hazır izin istiyoruz.
Yok derler.
Yedi sene geçmiş Fatih. Bu müdür yeni. Ben gittim dedim İlber böyle bir durum.
Parayı da sen vereceksin, devlet vermeyecek.
Parayı da ben vereceğim abi.
O veriyor parayı.
Şimdi İlber'e gittim durumu anlattım. İlber yok ya dedi. Orada Atilla Koç'u aradı.
Diyorum.
Pat diye izin çıktı.
O